Peki Uğurcan'ın hiç bilinmeyen 3 özelliğini istesem?
Şey, drift çok iyi yaparsın, o söylenir mi?
Drift.
Yani evet yapıyor.
Drift mi?
Yaptın ya bir kere bana sevgiliyken şovu yapıyordu.
Hep yapıyorum da.
Trafiğe kapalı bir alanda drift yaptırmıştı bana sevgiliyken. Güya şey yani.
Etkilemek için.
Aynen ben hiç
Donut yapıyorduk yani. Formula 1'dekiler de yapıyor. Donut var ya, sıfır.
Evet. Onu mu yapıyordun?
Onu yapıyorum yani.
Etkilemişsin ama bak işe yaramış. <laughs>
hiç ben yine korkuyorum orada ama bir de şeyi vardı. Bunu itiraf etmez. Meydandan <laughs> sevgiliyken meydandan geçiyoruz.
Ya bunları söyleme dur ya.
<laughs> Niye?
Onları boş ver. Diyor ki son ses müzikte geziyorsun.
Son ses müzik.
Öyle bir şey yok yani. <laughs>
Niye güzelmiş be? Aa! Müdahale var, olmaz.
Çok iğrenç bir şarkıyla ben böyle siliyordum, göstermek istemiyordum kendimi falan. <laughs> Çok zevk alıyordu yani ama sonra diyor ki yapmıyordu böyle bir şey, yalan söyle. <laughs>
Ay çok iyiymiş bu ya.
Şimdi ay.
Kekoluk vardı yani. Olur o kadar.
<laughs>